Değerli kardeşlerim, bir alimimiz İbnül Cevzi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisiyle ilgili diyor ki, şimdi dedik ya iki nimet var. Biri sıhhat, afiyet, biri de boş vakit. Şimdi diyor ki genelde insanlar sıhhatli oldukları zaman boş vakitleri yoktur. Yani şu an mesela birçoğumuzun içinde bulunduğu durum gibi. Evet sıhhatlıyız, gücümüz kuvvetimiz yerinde ama sabah sekizde işe gidiyoruz, akşam sekizde eve geliyoruz. Yani gece gündüz neredeyse çalışıyoruz. Niye? Bir kira ödeyeceğiz diye. Niye? Çoluk çocuğumuzun bir aylık rızkını çıkaracağız diye. Yani öyle çok çalışıyoruz, zengin falan da olmuyoruz. Hani kapitalist sistem o kadar çirkin bir sistem ki, o kadar kalpleri katılaştıran bir sistem ki, o kadar insanı insanlığından çıkaran bir sistem ki, hani eskiden insanlar niye çok çalışıyorlardı? Mesela adam vakit namazına gelmiyordu camiye. Biraz daha çalışayım, biraz daha para kazanayım, köşklerde oturayım diye. Şimdi öyle değil. İster biraz daha çalış, ister iki daha çalış, en fazla işte ödediğin kiradan biraz daha fazlasını güvenlikli bir sitede oturuyorsun. Yani öyle başkası da başkası da yok. En fazla işte çocuğuna iki tane parça bir şey bir şey alabiliyorsun. Böyle bir şeyde insanlar diyor sahihken insanların zamanı yoktur, şeyi yoktur. Zamanı yoktur. Sonra belli bir dönem gelir ömürde. Bu defa zamanınız vardır. Artık yaşlanmışsınızdır, çalışmıyorsunuzdur. Bu defa da insanların sıhhati yoktur. Yani tamam zamanım var, evdeyim, emekliyim, akşama kadar evde oturuyorum ama amel yapacak sıhhat kalmadı artık. Bu da kalmadı. İşte diyor insanlardan sıhhat ile zaman arasında denge kurabilenler mağbut olan insanlardır. Yani başkaları tarafından hem dünyada hem de ahirette gıpta edilecek olan insanlardır. İnsanların büyük çoğunluğu gibi ikisi arasında denge kuramayanlar, sıhhatliyken habire çalışıp ibadete vakit ayıramayanlar veya bu defa sıhhatini kaybetti, zaman var ama sürekli mızmızlanıp hastalıklarını şikayet edip Allah'a zaman ayıramayanlar, dine zaman ayıramayanlar, bunlar da mağbun olan, bunlar da aldanmış olan insanlardır.